Hello! Herkese merhaba, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. 2021'in ilk videosuyla karşınızdayım. Bugün çok heyecanlıyım gördüğünüz gibi çünkü uzun zamandır bu videoyu çekmeye düşünüyordum. Dedim ki yeni yılın ilk videosu olmak için ne kadar güzel bir zaman. Çünkü o kadar fazla böyle boş zaman demeyeyim de tatil günleri denk geldiği için fazlasıyla Kore dizisi <laughs> izleyebileceğim zamanım oldu. Sonra bir sürü dizi bitirdim falan. Tabii ki de bu videoda bahsedeceklerim sadece yeni izlediklerim değil, çok önceden de izlediklerim olacak. Ama yani bahsedeceğim çoğu diziyi bu dönemde bitirdiğim için dedim ki çok güzel bir zaman. Bu arada videonun başlığını değiştirmeye karar verdim. Normalde bundan önceki iki videomda hep favori olarak gidiyordum. Sonra dedim ki Sibel neyin favorisi? Artık o kadar fazla dizi oldu ki bu iş favoriden çıktı yani. Çünkü yeni diziler geldikçe de yenileri favorim olmaya başlıyor falan. Dedim ki bunu en iyisi biz dizi önerisi olarak yapalım. Bütün beğendiklerimi söyleyeyim. Bu arada çok fazla yorum alıyorum aşağılarda videolarda. Maşallah nazar değmesin, bu videolara çok iyi yorum geliyor. Onun için hani biraz da sizin için geçerli olabilecek mi bilmiyorum ama olduğu kadarıyla size yorumlarda görmediğim dizileri önermeye çalışıyorum. Belki hani izlememiş olursanız diye, ama tabii ki de yorumlarda bulunan diziler de var izlediklerim arasında. Şuraya not aldım bütün 10 tane diziyi. Bu arada şimdiden tekrardan sizleri uyarıyorum. <laughs> Korecem çok iyi olmadığı için isimlerde çok yanlış telaffuz edebilirim. Eğer siz bu konuda iyiyseniz kusuruma bakmayın. Bu videoya artık vakti gelmişti benim bu diziyle başlamamın. Baş tacımız. Çünkü o kadar fazla önerildi ki bu dizi. Anlatamam size. Yani herkes bu diziyi yazdı yorumlarına attı. Artık ben de dedim ki bunu izlemeliyim, ne oluyor falan dedim. Ve bu videonun ilk dizisi Moon Lovers Scarlet Heart Ryeo diye geçiyor. Çok güzel bir dizi. Gerçekten hani neden izlemedim dedim. Sonra fark ettim ki benim izlediğim dizi platformlarında bu dizi yayınlanmıyor. Onun için herhalde hiç denk gelmedim. Siz söyledikten sonra araştırdım. Böyle Filipinler'deki web sitelerine <laughs> bağlanıp oradan izledim. Gerçekten nasıl bu diziyi kaçırdım hala onun şokundayım. Çünkü kadro inanılmaz bir kadro. Dizideki müzikler inanılmaz. Gerçekten hani siz de benim gibiyseniz ve daha izlemediyseniz kesinlikle gidin izleyin. Tam şu an bu videoyu durdurup izleyin yani. O derece güzel. Sonunu bildiğim için açıkçası sonuna hazırlıklıydım. Kendimi çok kastım izlerken. Bir de şöyle bir şey var. İnanılmaz bir duygu trenine girdim yani. Hani her türlü duyguyu yaşadım her bölümde ve inanılmaz sinir duygusu <laughs> geldi diziyi izlerken. Tam anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Böyle hırslandım, anladınız mı? Böyle hırslanmak dediğimiz anlatılmaz yaşanır duygular yaşadım gerçekten. Şu an o diziyi izleyenler varsa zaten kesinlikle ne demek istediğimi biliyordur. Hatta o kadar fazla sinirim bozuldu ki artık yaşanan olaylardan dolayı Bir ara son 3-4 bölüm kala durdurdum. Dedim ki ben dayanamıyorum. Gerçekten ne sinir kaldı, ne stres kaldı, hiçbir şey. Bir iki gün ara verdim. Sonra bitirdim diziyi. Dizinin tabi bu kadar anlattım. Peki diyorsunuz ki Sibel bu dizinin konusu ne? Bu kadar bahsettin. Başroldeki kızımız, isimleri tabii ki de söylemiyorum iyi olmadığı için. Günümüz zamanından Goryeo Dynasty diye denilen bir zamana gidiyor. Bu zamanlarda işte imparatorluklar falan var. Böyle krallar, prensler. O döneme gidiyor ve bir kızın aynı zamanda ölmüş bir kızın vücuduna giriyor. Ondan sonra tabii sarayın içinde olduğu için hikaye aslında bu kızın oradaki prenslerle etkileşiminden bahsediyor. Yanlış hatırlamıyorsam 12 tane prens var sarayın içinde. Bunların içindeki ilişkilerden bahsediyor. Saraydaki ilişkilerden bahsediyor. Ama asıl olay bu kız 8. prens ve 4. prens arasında geçiyor. Başroldeki karakterimiz erkek olan aslında 4. prensimiz. Ama aynı zamanda ikinci male lead dediğimiz, yani ikinci ana karakter erkek de 8. prensimiz. Bunların arasındaki olaylardan bahsediyor. O kadar daldım ki, heyecanlandım ki bu diziyi unuttum. 20 bölümden oluşuyor. Tarihi ve melodrama diye geçiyor. Gerçekten çok güzel bir dizi. Çok duygusal bir dizi ve diziyi izlemeyeceğiniz varsa bile gidin müziklerini dinleyin. O derece güzel bir dizi. Bundan bahsettiğime göre o zaman bir sonraki dizimize geçelim. Bugünün ikinci dizisi Start-Up diye geçiyor. 16 bölüm romantik ve drama olarak geçiyor. Dizinin konusu ne? Kore'nin aslında Silikon Vadisi gibi görünen bir yerde geçen olayları anlatıyor. Birkaç gencimizin kendi hedeflerine ulaşmasını anlatıyor. Başroldeki kızımız ki hayatında CEO olmak istiyor. Başroldeki çocuğumuz da çok genius, yani zeki dediğimiz bir mühendis. Kendi şirketini kurup bir yerlere gelmek istiyor. Bunların aslında bu Silikon, yani Kore'nin Silikon Vadisi'ne girip gelişmelerini anlatıyor. Tabii ki sadece olay bu mu? Değil. Bu iki karakterin, aynı zamanda başka karakterler de var tabii, arasında geçen romantik duygulardan bahsediyor. Çünkü neden? Kız aslında çok eskiden anne babası ayrıldıktan sonra çok kötü bir döneme giriyor. Sonrasında bir tane bu eskiden mektup arkadaşı dediğimiz olaylar oluyor. Bir çocukla yazışmaya başlıyor. Yazıştığı çocuk aslında bizim başroldeki çocuğun ismini kullanarak yazışıyor. O da zaten ikinci erkek ana karakterimiz. Büyüdüklerinde karşılaşıyorlar ama karşılaştığı kişi mektupta ismi geçen kişi başroldeki karakterimiz. Konusu gerçekten çok güzel ve geçen gün internet araştırırken gördüm. Galiba Kore dizisi olarak bu yıl en fazla izlenen Netflix'teki dizi diye geçmiş bu Start-Up. Kesinlikle çok tavsiye ediyorum. Hani siz ah ya ben çok romantik dizi sevmiyorum deseniz bile bence bu diziden zevk alırsınız. Çünkü Bana şey gibi geldi, romantiklik çok ağır basmıyor bu dizide. Daha çok güzel gelişim, hani ilerleme, iş hayatını falan gösteren olaylar. O bakımdan bu dizi çok hoşuma gitti. Bu arada bu dizide böyle bir duygu trenine giriyorsunuz. Önce Jipion vardı karakterimizin ismi. Onu tutuyordum. Gerçekten onu destekliyordum. Sonra dizinin ilerleyen bölümlerine Dosan'a doğru kaydım. Ondan sonra dedim ki yok ya, bu Dosan da artık biraz şey, hani böyle hiçbir atakta bulunmuyor, bir şey yapmıyor falan dedim. Tekrar ona döndüm, buna döndüm falan. Gidip geldim böyle. Sonu çok tatmin edici, güzel. Gerçekten zevkle izleyebileceğiniz çok güzel bir dizi. Çok <laughs> tavsiye ediyorum izlemenizi. O zaman 3. dizimize geçelim. Tabii ki de yine benim favorilerimden. Tale of Nine Tailed 16 bölümden oluşuyor. Fantastik, romantik ve aksiyon olarak geçiyor. Başroldeki oyuncu zaten önceki videolarda da bahsettiğim Goblin'de oynayan, aynı zamanda Touch Your Heart dizisinde oynayan karakterimiz. Başroldeki ana erkek karakterimiz aslında Nine-Tailed Fox ve bir insana aşık oluyor. Aynı zamanda yılan dediğimiz bir karakter var. Aralarındaki savaştan dolayı bu kız kendini feda ediyor Nine-Tailed Fox'u kurtarabilmek için. Tabi aşık falan filan. Ondan sonra bu Fox bir, yani tilki boncuğu diyeyim artık hani. Onu kıza veriyor. Diyor ki sen reenkarne olduğunda ben seni bulacağım falan filan diyor. Sonra tabii ki de bu olay bitiyor ve günümüz zamanına geliyorlar. Tabii bu çocuk hala bu kızın peşinde. Kızı arıyor. Hani bu eskiden aşık olduğu insan kızı ve günümüzde bu kızı buluyor. Zaten başroldeki kızımız aynı kız. Ondan sonra aralarındaki olaylar geçiyor. Aksiyon bunun neresinde diyeceksiniz, hani bu kadar bahsettin, sadece romantiklik varmış gibi diyor derseniz. Şöyle, geçmişteki olaylar aslında biraz tekrarlanmaya başlıyor. Bu asıl kötü karakterimiz ortaya çıkıyor. Nine-Tailed Fox'un bedenini ele geçirmeye çalışıyor ama aynı zamanda kızı da kendine istiyor. Çünkü kızın hoşlanıyor falan filan gibi olaylar var. Tabii bu konunun yanı sıra altta artık dediğim gibi Kore dizilerinde olan yan karakterlerin hikayesinin işlenmesi de var. Bu ana karakterimiz Nine-Tailed Fox'umuz kendi aşık olduğu kızı beklerken ve onu araştırmaya girerken kendi o tanrı rolünü bırakıp dağları bırakıp kızın peşine gittiği için o dağlara zarar görüyor ve küçük kardeşi de o dağlarda yaşadığı için zarar görüyor. Önem verdiği her şeyi kaybediyor. Onun için kardeşine karşı bir kin besliyor. Tabii bu dizideki bu asıl olaylar ilerlerken aynı zamanda bu ailevi ilişkileri de gözlemliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir dizi, yapım olarak çok güzel yapılmış. Bir de şöyle bir şey dikkatimi çekti. Kore dizilerindeki bu fantastik dizilerde özellikle yapılan animasyonlar hiç kötü durmuyor, gözünüze batmıyor. Şu dikkatimi çekti, Çin dramalarına göre kıyaslayacağım. Mesela oradaki efektler böyle çok yapay duruyor, en azından benim görüşümce.
Bu Kore dizilerinde öyle değil. Yani Amerikan dizi ve filmlerine yakın şekilde yapılmış. İlk izlediğimde bu arada size öyle gelebilir. Bilmiyorum. Geldiyse aşağı yorumlarınızı bekliyorum. İlk iki bölümde falan izlerken böyle dedim ki aha, Twilight'ın Kore versiyonu. Gerçekten efekt olarak o oradan uçuyor, bu buraya gidiyor falan. Tam bir Twilight havası yarattı bende. Ama tabii sonra değişti. Siz de böyle düşünüyor musunuz? Gerçekten merak ediyorum. Çok güzel bir dizi. Zaten ilk üçümde hani bunlar var. Bundan sonra hani karmaşık gideceğiz. Ama ilk üçümü bunlara sokmak istedim. Çünkü hani listedeki izlemediğiniz dizilerdense ilk önce bu üçünü izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi gel gelelim videomuzun dördüncü videosuna. Bride of the Tower God denilen bir dizi. Zaten tekrar Start-Up'ta oynayan başrol oyuncumuz bu dizide de oynuyor. Bu diziyi ben nasıl buldum? Bir ara ben Kore dizilerine başlamadan önce çok fazla manga okuyordum. Manga okuduğum dönemde bunu keşfettim. Sonra gördüm ki aslında bir Kore draması da var. Bunu gördükten sonra dedim ki iyi o zaman ben Kore dramasını da izleyeyim. 16 bölümden oluşuyor. Romantik komedi ve fantastik. Bu aslında iki dünyada geçiyor. Bir tanesi bizim yaşadığımız dünya, bir tanesi de bu tanrıların yaşadığı dünya diye söyleyeyim.
우리가 사는 세계는 이 너머 세계와 저 너머 세계 둘로 이루어져 있다.
Başroldeki erkek karakterimiz kendi dünyasının kralı olabilmek için belli taşları toparlaması gerekiyor.
이 너머 세계는 우리가 살고 저 너머 세계는 신들이 산다.
O taşların hepsini toparladıktan sonra o dünyanın kralı haline gelebiliyor.
수국이 물이 붉어졌으니 준비를 하시란 말이야.
Ki onun için bizim dünyamıza, yani insanların dünyasına iniyor.
대체 신계 왕이라니 인간이 무슨 상관인데 신세계를 연구하고 있다.
Ben de sanki o dizide yaşıyormuş gibi bizim dünyamız falan diyorum. Düşünün ne kadar kendim içinde hissediyorum bu olayların.
왕인 걸 알았다니까.
Neyse o dünyanın içine iniyor. Sonra bu arada başroldeki kızımız da atalarından beri bir curse'e, yani lanete sahipler. Bu lanet de şöyle bir lanet. Bu tanrıya hayatları boyunca hizmet vermek zorundalar. Sonra çocuk zaten bu dünyaya indikten sonra kızı buluyor. Sen benim hizmetçimsin, bana hizmet vermen lazım. Bu taşları bulmamda yardımcı olman lazım diyor. Ve hikaye bundan sonra ilerliyor. İkisinin arasında yavaş yavaş, yani böyle çocuk çok kibirli ve kendi beğenmiş bir kişi olarak başladığı için çok çatışıyorlar aslında. Ama zamanla aralarındaki ilişki ilerliyor. Tabi sadece dizi bundan mı ilerliyor? Hayır, bu taşları bulmaya çalışırken aynı zamanda başka tanrılarla da karşılaşıyorlar. Örneğin güneş tanrısı ve benzeri insanlarla karşılaşıyorlar ve onların da arasındaki ilişkiyi anlatıyor. Önceliğinizi almayın ama boş zamanınız varsa ve izleyecek dizi arıyorsanız kesinlikle tavsiye ettiğim bir dizi. Ben bunu çok çok önceden izledim bu K-dramalara başladığım zaman. Ama oyunculukları gayet güzel, hani hikaye güzel, onun için tavsiye ettiğim bir dizi. Gelelim 5. dizimize. Bu da bu senenin herhalde başlarında mı? Ortalarına doğru bayağı popüler oldu. Kesin duymuşsunuzdur. Bu da Netflix'te çok ünlüydü. The King Eternal Monarch diye bir dizi. Popüler bir dizi. 16 bölümden oluşuyor. Romantik ve fantastik diye geçiyor. Konusu ne? İki paralel evreni anlatıyor. Bir tanesi Günümüz Kore Cumhuriyeti, bir tanesi de Kore Krallığı diye geçiyor. Asıl ana karakterimiz, kız karakterimiz günümüz Kore Cumhuriyeti'nde. Asıl erkek karakterimiz de Kore Krallığı'nda yaşıyor. Ama bir şekilde bunların dünyaları birbirlerine birleşiyor. Nasıl birleşiyor? Çocuk babası öldürülüyor. Çocuk da tam öldürülmek üzereyken biri gelip bunu kurtarıyor. Kurtardığında bir tane rozet düşürüyor. Çocuk o rozeti alıyor ve görüyor ki aslında tarih olarak 2019, tarihi tam hatırlamıyorum. 2019 diyelim. 2019 mu 2011 mi artık? Öyle bir tarih görüyor. Diyor ki nasıl yani biz daha şu şu tarihteyiz falan, krallık falan var, böyle bir şey yok falan diyor. O rozete tutunuyor. Sonra zaman ilerliyor, çocuk büyüyor. Tabii hep aklında onun hayatını kurtaran kişiyi düşünüyor. Onu bulmaya çalışıyor. Sonrasında tabii başka olaylar ilerliyor. Onun çok fazla spoilerını vermeyeyim. Sonrasında bir şekilde paralel evrenler arası geçiş yapıyor ve kızın olduğu dünyaya geliyor. Sonra rozetteki resmiyle kızı aynı anda görünce tanıyor ki, diyor ki sen beni kurtaran kişisin, demek ki bu paralel evrendesin falan filan diyor. Ve olaylar ondan sonra ilerliyor. Sadece bu ikisinin arasındaki ilişki mi? Hayır. Ortada tabii bir cinayet olduğu için, yani cinayet derken babasını öldüren biri olduğu için çocuk bunun intikamını almak istiyor. Bunu durdurmaya çalışıyor. Çünkü aslında babasını öldüren kişi babasının kardeşi. Güzel bir dizi. Sadece benim bu diziye karşı tek yapabileceğim yorum, sonu beklediğim gibi değildi ve bildiğim kadarıyla bir tek ben böyle hissetmiyorum. İlk başlarda güzel gitti ama sonu beklediğim kadar böyle wow, hani böyle çok havada kaldı gibi geldi. Onun için hani böyle çok hevesli izledim. Bir ara durdum. Sonra sonlarına doğru hevesim kaçtı bu diziyi izlerken. Ama böyle dediğime bakmayın, kesinlikle izlenmesi gereken bir dizi olduğunu düşünüyorum. Güzel bir dizi olduğunu düşünüyorum. Zamanınıza çok değecek bir dizi olduğunu da düşünüyorum. Sadece benim kişisel tercihim ve diziden ve beklediğim sonucu alamamamdan dolayı böyle bir şey diyorum. Ama onun için hani son bölümünü falan saymazsak gayet güzel bir dizi. Oyuncular zaten saymıyorum. Zaten şu an oyuncular gerçek hayatta da sevgililer yani. Bilmiyorduysanız bu da Kore idol gıybeti olsun sizin için. Başroldeki karakterler şu an birbirleriyle çıkıyorlar, <laughs> sevgililer. Sonları hayırlı olsun diyorum. Ve bir sonraki dizime geçiyorum. 6. dizim. Bu dizinin ismini söylemek çok zor, onun için bir dakika. Dizi Netflix'te Do Do Sol Sol La La Sol <laughs> diye bir dizi. Müzikten geliyor bu arada. Bunu eğer hızlıca söylerseniz ve ritmik söylerseniz anlarsınız zaten. 16 bölümden oluşuyor, romantik komedi. Kesinlikle çok tavsiye ediyorum. Bu da böyle beni duygusal duygulara sokan bir diziydi. Sonunda inanılmaz ağladım. Böyle hüngür hüngür ağlatan bölümleri var. Onun için kesinlikle tavsiye ediyorum. Konusu ne? Şöyle, çok küçüklüğünden beri zenginlik içinde yaşamış bir piyanist kızımız var. Hiçbir zaman böyle zorluk nedir bilmeyen bir kız. Evleneceği gün Babası kalp krizi geçiriyor ve babası öldüğünde öğreniyor ki aslında babasının çok büyük borçları varmış, hiç paraları kalmamış ve kız bir anda zenginlikten fakirliğe düşüyor. Tabii bu durumun yanı sıra aynı zamanda evleneceği çocuğun annesi fakirliğe düştüklerini öğrendiği için çocuğu düğünden alıp kaçıyor. Yani kız hem sevgilisi terk etmiş oluyor, hem de babası ölmüş, hem de fakirliğe düşmüş oluyor. Çok kötü bir durum içinde kalıyor. Sonra kız tabii ne yapacağını bilmiyor. Borç isteyen insanlar seni arıyor, baban artık yok falan. Babasının yakın arkadaşı diyor ki sen git kendini kaç. Uzun bir süre buralara gelme.
왜 나 기다렸어?
Yolluyor. Ondan sonra kız tabii ne yapacağını bilmiyor. Bir yerlere gitmeye çalışıyor. Uzaklara doğru, bir kasabaya doğru ilerliyor. Aynı zamanda başroldeki bir çocuğumuz da var. Başroldeki çocuğumuz bir sürü işte çalışan, kendi başına geçinmeye çalışan gururlu bir çocuk diyelim. Ondan sonra bu da o kasabada yaşıyor ve kız bu o kasabaya giderken birlikte karşılaşıyorlar. Ve hikaye bundan sonra başlıyor. Kız tabii hiçbir şey yok, kalacak yeri yok. Bu çocuk buna yardımcı oluyor. Diyor ki gel benim yanımda kal, burada yap, şunları yap. Sonra ilerleyen zamanlarda tabii kız para kazanmak istiyor. Çünkü artık herkese çok borçlu kalmış durumda. Çocukla ortak bir işe girip kendi piyano okullarını açıyorlar. Tabii kız piyanist olduğu için. Hikaye aslında bu. Nerede ağladın diyeceksiniz. Spoiler vermeyeyim. Kesinlikle izleyin ve görün. Çok güzel bir dizi, çok şirin bir dizi. 7. dizimiz yine 2020 yapımı bir dizi. Netflix'te kesinlikle var. Record of Youth diye bir dizi. 16 bölümden oluşuyor. Romantik ve gençlik diye geçiyor. Gençlik denmesinin sebebi çünkü bu moda dünyasında, modellik dünyasında bir yerlere gelmeye çalışan 3 gencin hikayesini anlatıyor. Başroldeki asıl iki karakterimiz, kızımız, bir make-up artist. Kendisini ilerletip iyi yerlere gelmeye çalışıyor. Başroldeki ana erkek karakterimiz de bir model ama kendisi başarılı bir oyuncu olmak istiyor. Ama tabii ki de hayat koşullarından dolayı, yaşadığı aksaklıklardan dolayı hiçbir zaman böyle istediği yere gelemiyor. Ama onun çabasını görüyorsunuz. Daha çok filmin konusu olarak bu gençlerin kendilerini endüstride bir yerlere getirme çabasında ilerlemelerini görüyorsunuz. Romantiklik nerede? Tabii ki de başroldeki iki karakterimizin arasında yaşanan duygular da konu ele alınıyor. Bence bu dizide Start-Up'ta olduğu gibi romantiklikten çok kariyer ilerlemesini baz alan bir dizi. Eğer hani romantiklik olsun ama çok fazla da beni romantiklikle boğmasın, ben daha fazla böyle günlük hayat izlemeyi seviyorum diyorsanız tavsiye edebileceğim bir dizi. 8. dizimize geçelim. Bunu diziyi bahsetmemin sebebi önceki videolarımda yorum olarak görmedim. Dedim ki eğer izlemeyenler varsa güzel bir tavsiye olabilir. Dizinin ismi Touch. Konusu ne? Çok ünlü bir make-up artist hayatında öyle bir noktaya geliyor ki batıyor. Zamanda ana başroldeki kız karakterimiz de bir idol olma, yani bu K-pop star dediğimiz O olmaya çalışan bir kız. Bu başvuru sürecine geçerken, yani yarışma programlarına geçerken bazı aksaklıklar sonucu, bazı oyunlar sonucu kız idol programından atılıyor ve bütün o K-pop idol olma hayalleri suya düşüyor. Tabii kız böyle bir suya düştükten sonra kendine yeni bir hobi arıyor. Kendine tutunabileceği bir yer arıyor ve bunu makyajda buluyor. Make-up artist olmaya karar veriyor. O alana ilgisi olduğu için. Sonrasında tabii ki de bu adamla hayatları kesişiyor. Ne oluyor? İlerliyor. Bu ikisi bir işbirliğine giriyorlar. Adam kendi yerini kuruyor. Kız buna yardımcı oluyor. Eğer siz de böyle makyaj olarak özellikle öyle dizileri izlemeyi seviyorsanız kesinlikle tavsiye edeceğim bir dizi. Ve 9. dizimize geliyorum. Bu sanki bana şey gibi geliyor. Kore dizisi başlayanları için bir klasik olabilecek bir dizi gibi geliyor. Yani ismi A Korean Odyssey diye geçiyor. 20 bölümden oluşuyor. Romantik komedi ve fantastik. Gerçekten izlemediyseniz çok çok tavsiye ediyorum. Çok gülüyorsunuz. Güldüren bir dizi. Tabi dizi fantastik olduğu için karakterler de fantastik. Böyle arada tam anlatamıyorum ama böyle büyü kullanabilen insanlardan bahsediyoruz. Erkek karakterimiz yaptığı suçlardan dolayı bir curse'e bir yere tıkılmış durumda. Kız tabii ki de bu laneti erkeğin üzerinden kaldırıp serbest bırakıyor. Tabi bunun sonucunda bir anlaşma yapıyorlar. Anlaşmada şöyle diyor. Ne zaman bu çocuğun ismini söylerse çocuk bunun hayatını kurtarmaya gelecek diye bir anlaşma yapıyorlar. Ancak erkek karakterimiz tabii biraz çakal <laughs> olduğu için orada kızın hafızasından kendi ismini sildiriyor ki çağırmasın ve anlaşmaları geçerli olamasın. Sonra zaman ilerliyor, günümüz zamanına geliyorlar. Ve bir şekilde bunlar karşılaşıyorlar. Kız tabii özel güçlere sahip, böyle ölüleri görebiliyor, yaratıkları görebiliyor. Fantastik kısmı buradan geliyor ve bunları şeytan çıkarıyor gibi bir şey demek. Egzorsiz ediyor <laughs> yani. Öyle bir olaylar oluyor ki tabii çağırmak zorunda kalıyor. İkisi aslında en başta böyle çok fazla anlaşamasalar da yaşadıkları olaylardan dolayı hayatları bir şekilde kesişiyor. Birbirlerine yardım etmeleri gerekiyor ve konu bundan sonra ilerliyor. Çok güleceksiniz, çok eğleneceksiniz ve çok üzüleceksiniz sonlarına doğru. Ama kesinlikle çok tavsiye ettiğim güzel fantastik Kore dizileri arasında. Bugün gene böyle çok fazla fantastik dizilerden bahsettiğim gibi geldi. Bu da öyle bir dizi. Bunu bahseden birkaç kişi olduğunu biliyorum ama kaç kişi aranızda izledi pek bir fikrim yok mu? 10. dizimiz ve bugünün son dizisi Abyss diye geçiyor. 16 bölüm, romantik komedi ve fantastik. Konu ne? Başroldeki kızımız ve başroldeki erkeğimiz aslında çok önceden beri arkadaşlar.
Ama kız bir cinayet sonucu ölüyor, çocuk da bir kaza sonucu ölüyor. Sonrasında nasıl hayata geliyorlar? Bu dizideki asıl konu zaten bu hayata getiren taşla alakalı. Hayata getiren taşın özelliği de hayata getirdikleri kişinin ruhunun göründüğü şekli insanlara vermesi. Başroldeki kızımız ölmeden önce böyle çok güzel, inanılmaz bir kızken çok basit bir görünüşü biri haline geliyor. Başroldeki erkeğimiz de çok çirkin, böyle kısa şişko bir çocukken çok yakışıklı bir çocuk haline geliyor. Olay zaten bu taşı tekrar bulmaya çalışmalarından sonra başlıyor. Aynı zamanda kız da onu öldüren kişiyi bulmaya çalışıyor. Yani bu cinayeti çözmeye çalışıyorlar. Tekrar bu ikisi bir araya geliyor. Tabii bu arada dizi sadece bundan mı oluşuyor? Hayır. Tabii ki de komplikeleşiyor ve bu taş aslında tekrardan hayata gelmemesi gereken kişileri hayata getiriyor. Ve bir sürü olaylar oluyor. Kesinlikle çok tavsiye ediyorum. Bunu da önceden izlediğim diziler arasındaydı ve bazılarınızın bu diziden bahsettiğini de biliyorum. Sevdiğinizi de biliyorum. Dediğim gibi bu dizide oynayan başroldeki kız karakterimiz de benim önceden favori olan dizilerimde oynayan kişilerden biri. Umarım videoları güzel anlatabilmişimdir. Umarım siz de hiç duymadığınız, bilmediğiniz bir iki diziyi aradan seçip alabilmişsinizdir. Gün geçtikçe daha yeni yeni diziler izliyorum. Önceden izleyip daha bahsetmek istediğim çok fazla dizi var açıkçası. Eğer Sibel şu diziyi izledin mi hadi izle falan dediğiniz diziler varsa aşağı yorumlara bekliyorum. Çünkü Moon Lovers gibi böyle arada cevherler bulabilirim benim hiç gözüme takılmayan. Onun için yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.
Keep on searching for the missing pieces, try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective.